Hangi gruptasın?
Hadi kendine iyi bak, sen de arkadaşlara selam söyle. Asgari ücretin saptanmasında anayasada yer alan geçim şartları yaklaşımına öncelikle uyulmalıdır. Günün ekonomik ve sosyal koşullarına göre işçinin ve ailesinin insanca yaşamasını mümkün kılacak ve insanlık onuruyla bağdaşacak asgari ücret belirlemelidir. Asgari ücret net olarak açıklanmalıdır. Bu ücretten yapılacak vergi, sosyal güvenlik ve benzeri kesintiler net tutarın üzerine ilave edilmesi ve yıl boyunca asgari ücret açıklanan bu net ücretin altına düşmemelidir. Asgari geçim indirimi işçinin medeni durumuna göre ayrıca ilave edilmelidir. Tüm ücretlerin asgari ücrette tekabül eden kısmı vergiden muaf olmalıdır. Gelir vergisi tarifesi en az yeniden değerlendirme oranında arttırılmalıdır. Ayrıca ücretliler için damga vergisi uygulaması kaldırılmalıdır. Asgari ücret sonrası ilk vergi basamağı için uygulanacak oran da %10 olmalıdır. Asgari ücret herhangi bir ayrım yapılmadan yine ulusal düzeyde tek olarak ve yıllık belirlenmelidir. İşçilerin arasında nitelik, kıdem, işin mahiyeti gibi ekonomik amaçları değerlendirmelerin tümünden bağımsız olarak ele alınmalıdır. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Yani insanca yaşanabilir bir seviye olan bana göre en az 5000 lira olmalıdır. Bugünkü şartlarda bu seviyeye çıkarılması bu ekonomik şeyle zor görüyorum. Yani mevcut hükümet açısından kamu kesimi olan kesimi itibariyle bunun zor göründüğünü görüyorum.
Net 4500 olması lazım. Yani geçim hali, enflasyonu biliyorsunuz. Ortamı görüyorsunuz. Zam oranları, doları da olsun, enflasyon oranı, hepsi ortada yani. En az bir ailenin geçim kaynağı 4500 net olması lazım. Olur bence. Olur bence. Olur yani günün şartlarına göre uygun çerçevede olur. Hissediyoruz bunu. Olacak inşallah.
Normal asgari ücret 5000 TL'nin üzerinde olması gerekiyor. Yani 5000 TL olması bile bu işçi arkadaşlarımızı kurtarmayacak gibi görünüyor. Enflasyonun yükselmesi biliyorsunuz, ortamları da görüyorsunuz. Ama en aşağıda 5000'in üstünde olması gerekiyor. Ha bu 5000 onları kurtarmayacak, o da ayrı bir sorun. Yani mevcut sistemde bütün basın açıklamalarında herhalde olma bir ihtimali var. Türk İş Başkanı da son 40 yılın en iyi asgari ücret açıklasın olacak diye söyleniyor. Ama olması gerekiyor çünkü gerçekten insanların refah düzeyi düştü. İnsanlar geçinemiyor. Ve bu zor durumda da bir an önce bu asgari ücretteki çalışan arkadaşlarımıza bir iyileştirmenin acilen yapılması lazım.
Tek kişilik bir çalışanın asgari 3000 küsür TL. Bunu göz önünde aldığımızda evli bir çalışan asgari ücretlinin 4 nüfusu sayarsak çok yüksek rakamlara tekabül eder. Bundan dolayı 4500'ün altında net olmamak kaydıyla 5000 olursa iyi olur. Biraz nefes alır diye düşünüyoruz. Yetmez ama nefes alır diye düşünüyorum.